Uzman yazarlarımız sizler için günün maçlarını tek tek analiz ediyor. Videoyu izlemeden iddaa oynamayın.
Isloch Minsk ve La Fiorita maçın takımlarını genel olarak değerlendirelim. Isloch Minsk, genellikle sahasında oynadığı maçlarda etkili bir performans sergiliyor ve bu maçta da bu avantajını kullanarak oyuna hakim olmaya çalışacaktır. Buna karşın, La Fiorita'nın deplasman maçlarındaki performansı genellikle istikrarlı olmayabilir, ancak takım, sürpriz sonuçlar alabilme potansiyeline sahip. Isloch Minsk'in, maçın büyük bölümünde topa daha çok hakim olması ve gol atma olasılığının yüksek olduğunu düşünüyorum. Ancak, hiçbir maçın sonucu kesin değildir ve La Fiorita'nın da karşı ataklarla gol bulabileceğini düşünüyorum. Tahmin M S bir Wimp, iki nokta beş üst oran bir nokta seksen iki.
Maçla ilgili senin de yorumun varsa yorumlarda sen de paylaş. Videomuzu beğenip kanalımıza abone olmayı unutmayınız.